Damper termostat nedir? Damper termostat Nofrost dolaplarda alt bölüm, soğutucu bölümün soğumasını ayarlayan parçadır. Bunun çalışma şekli de şöyle. Damper termostat denilmesinin sebebi de o zaten. Ee, bakın bir kapak var. Bu kapak hareketli bir parça. Bu parçanın açılıp kapanmasıyla soğutmayı sağlıyor. Soğuk havayı şuradan, bakın şu hazneden şuradan yukarıdan alıyor soğuk havayı ve buradan pencere vasıtasıyla, şurada bir görünüyor mu? Bakalım, evet görünüyor. Buradan üflüyor. Bu sökülmüş vaziyette arkadaşlar. Şimdi bunu toplayıp yerine takacağım. Bunun hareketi ise şöyle. Bakın dikkat edin. Şöyle açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Bunu da sağlayan bunun bir bulbi var. Bu bulb de soğuduğu vakit, aşağısı soğuduğunda e, gaz sayesinde bu hareketi yaptırıyor. Kısaca böyle. Şimdi birazdan toplayıp yerine takacağım.